A B C D dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarın beş katıdır. A B C D dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının beş katıdır. Mesela uzun kenarı, şunları bir inceleyelim. Buna göre değer vermek istiyorum. A K iki x ol, pardon. A K üç x olsa K B'nin uzunluğu yedi x oluyormuş. Şuranın tamamı kaç çıktı o zaman x cinsinden? on x çıktı. E beş katıysa on x. Kısa kenarına ne kaldı? iki x kaldı. A K D A K E D dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kareymiş. Bu alanı nasıl buluruz? üç x çarpı iki x yani altı x kareden buluruz. O da kırk sekizmiş. Her iki tarafı altıya böldüğümde x kare buradan ne çıktı? sekiz, on altı, yirmi, otuz sekiz, kırk, kırk sekiz, sekizmiş. Her iki tarafın karekökünü aldığımda x'in iki kök iki olduğunu bulduk. E artık iki kök iki ise kenarlarını yazabiliriz. Şu dört kök ikidir. iki kök iki ise şu altı kök ikidir. Şu on dört kök ikidir. Bunun tamamı nedir? Şunun beş katı yirmi kök ikidir. Ya da x yerine iki kök iki yazarsan zaten yirmi kök iki çıkar. A K kaç santimetre? A K'nin uzunluğu zaten altı kök iki santimetre olduğunu, yani Bursa olduğunu bulmuştuk. Tekrar baktığımızda A K'nin uzunluğu kaç santimetredir? iki kök iki, üç ile çarparsan altı kök ikidir. Evet, A K'nin uzunluğu altı kök ikidir. Cevabımız Bursa'dır.